Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bana sorarsanız ben iyiyim, teşekkür ederim. Video çekelim dedik. Baktık herhalde hiç merak etmekle ilgili bir video çekmemişiz. O yüzden aklınızdaki kişiler sizi merak ediyor mu? Olası gelecekte neler olabilir diye böyle güzel, kısa, net bir açılım yapmayı düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Deste seçmeli yapacağım. Zaten görürsünüz açıklamalarda da. Önce şununla başlayalım. Ben zaten kartları karıştırmıştım. Sadece seçme işlemini yapalım beraber. Bu arada objelerim burada. İki tane küpe seçtim. Siz objelere odaklanmak isteyenler odaklanabilirsiniz. Ben desteleri seçmeye başlıyorum. Birinci destem için. Aklınızdaki kişiler sizi merak ediyor mu? <clears throat> Gelmek istiyor. Olası gelecek. <clears throat> İkinci deste için aklınızdaki kişiler sizi merak ediyor mu? Ve olası gelecek. Kaldıralım. Şu bir tane de melek tarotu seçeceğim. Birinci deste için. Şurada ikinci deste için. İkişer tane de konuşturma kartı alacağım. Birinci desteğinin aklındaki kişiler için ne söylemek istermiş? Şunu ve şunu almak istedim. İkinci destenin aklındaki kişiler ne söylemek istermiş? Şunu almak istedim. Evet. Birinci destem. Şu da ikinci destem.
Çok fazla beklemeyeceğim. Odaklanabilirsiniz ya da işte durdurup bakabilirsiniz, seçebilirsiniz. Ben birinci destem mavi küpeyle açılıma başlıyorum. İkinci desteği şöyle alalım. Mavi küpeyi seçen arkadaşlarımın aklındaki kişiler merak ediyor muymuş? Olası gelecekte neler olabilirmiş? Bakalım. Arkadaşlar burada özellikle gördüğüm, hani merak ediyor mu? Evet, ediyor derdim ben bu deste için. Şöyle sizi çok düşünüyor. Yani kupa altılısı anılarla ilgili bir karttır. Geçmişten çok uzun zamandır tanışıyor falan da olabilirsiniz. Şimdi anılarda aklına geliyorsa aslında merak ediyordur baktığınızda bu insan. Ama yani bilmiyorum, tabii ki burada çoğunluklu bir açılım yapıyoruz. Yani adil olanın bu olduğu düşünülmüş buradaki durumda. Belki çift taraflı olarak verilmiş bir karar ya da işte bir durum söz konusu olabilir. Hani merak ediyor, evet, hatta sizi çok düşünüyor bu aralar demem doğru olur. Yani bu kartlara bakarak. Ama hani şu an bir şey yapamam ya da işte olası geleceğe de bakıyoruz, o yüzden söylüyorum. Hani merak etmem bir şeyi değiştirmez gibi bir süreç yaşanmış ya da şu an yaşanıyor olabilir bu desteği seçen arkadaşlarımla. Yine de ama bir beklediğiniz haber, şimdi herkes farklı farklı izliyor sonuçta, ya da ulaşılabilir bir durum söz konusuysa Melek Tarot'unda toprak uşağı dedi. Bu, yani uşaklar bize haberleri temsil eder. Hani toprak uşağı da biraz somut haberlerdir. Elle tutulur, gözle görülür şeylerdir. İşte ne bileyim aramak, mesaj atmak ya da yani net şeylerdir, öyle söyleyeyim. Burada toprak uşağıyla bitirmiş. Yani üzerindekileri okuyayım. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı. Yani burada tabii ama ben aklınızdaki kişiler için baktığımdan ötürü bu haberleri onlardan olarak yormak durumundayım. Sorduğumuz soruya göre yormak durumundayım. Ama dediğim gibi hani merak ediyor mu dediniz? Evet, merak ediyor. Bu aralar sizi çok düşünüyor demem mümkün. Ama korktuğu ve çekindiği bir şeyler var. Bunlar mahkemelik durumlarla ilgili bir şey de olabilir. Bu arada onu da söylemem gerekli.
Yani öyle bir durum söz konusuysa mahkemelerle ilgili, işte evliliklerle ilgili falan, bunun sonucunun açıklanmasını falan da bekliyor olabilirsiniz sizler de. Onun haberiyle beraber bir şeyler daha net ortaya çıkacak olabilir. İşte toprak uşağındaki haber o da olabilir. Ama merak ediyor mu? Ediyor. Yani merak etmenin ötesinde özlüyor diyebilirim bu desteği seçenler için. Ama dediğim gibi bir şeyler var ya sizin aranızda olan ya da kendi hayatlarınızda olan. Adil olanın şu an bu olduğu düşünülüyor. Böyle korkak bir enerji çalıştırılıyor. Ama dediğim gibi bir haber gelecek, güzel bir haber. Ya ondan ya da sizin sürecinizi açan hayatlarınıza gelecek güzel bir haber söz konusu diye düşünüyorum. Bakalım ne söylüyormuş, ne söylermiş. Şu an bir ilişki istemiyorum. Seni bana hatırlatan çok şey var. Güldüm. Niye güldüm? Söylediklerimi söylediği için güldüm. Yani dediğim gibi şu süreçte evet bir şey isteyemiyor. İsteyemiyor. Yani bir sebepler var. Onu sizler daha iyi biliyorsunuzdur. Adil olanın bu olduğunu düşünüyor. Ama seni bana hatırlatan çok şey var dedi. Onu da söyledim. Merak etmenin ötesinde özlüyor. Anılarında daha çok varsınız. Hayırlısı olsun. Evet. Şimdi gelelim ikinci desteğe. İkinci desteği seçen arkadaşlar. Kırmızı küpeyi seçen arkadaşlar. Bakalım sizin aklınızdaki kişiler sizi merak ediyor muymuş? Olası gelecekte neler olabilirmiş? Ay. Ay dedim de böyle çok hani kötü bir şey olduğu için demedim. Arkadaşlar şimdi bu deste şöyle değişik. Yani diğerine göre biraz daha değişik. İşte ben farklı şekillerde yorumlayacağım bunu. Burada şöyle bir enerji aldım ama ilk açtığımda gördüğüm şey. Sizi merak etmemiş. <laughs> Yani şöyle merak etmemiş diyorum. Bakın geçmiş zaman kipiyle konuşuyorum. Hani ne kadar süredir merak edip etmediğini ya da işte neyse hani iletişimsiz falan bir durum varsa bu soruyu dinlediğiniz için söylüyorum. Yani şöyle tamam sizin atıyorum becerikli, yetenekli, işte neyse akıllı, artık yakışıklı, güzel. Hani bunların farkındaymış ama kendisinin de böyle olduğu noktasında bir farkındalığı da varmış. Ben yoluma bakarımcı bir karakter bu. Ne olursa olsun ben yoluma bakarım. Şimdi Joker kartıyla veriyor.
Merak da etsem yoluma bakarım, etmesem de yoluma bakarım. Ben her türlü yoluma bakarım diyen bir karakter var burada. Öyle de yapmış. O yüzden hani merak ediyorsa bile aslında bu dürtüsünü bastırmış, yetenekli, kendini kontrol edebilen bir karakter aklınızdaki kişi, öyle görünüyor burada. Ama işin hani komik yanı, evet yoluna da bakmış. Hani sizi merak etmemek için çaba da sarf etmiş. Başka ilişkiler düşünmüş de olabilir bu süreçte, denemiş de olabilir. Ama işin hani komik yanı, güldüğüm nokta, aklı da sizde kalmış. Aslında bu da merak etmektir. Yani yoluna bakmış ama gözü arkada kalmış. Bu Joker kartlarının altındaki, yani Joker'in altındaki kılıç beşlisi yani bir yerde tezattır. Hani Joker yoluna bakar, arkasına da bakmaz, önünü de tam görmez aslında. Tehlikelerin farkında değildir. Öyle bir yola çıkar. Ama kılıç beşlisinde arkasına bakan bir karakter vardır. Yani ben önüme bakacağım diye o yola girmiş, dediğim gibi merak etmemek için çaba sarf etmiş falan. Başka şeyler, başka ilişkiler denemiş olabilir. Ama gözü de arkada kalmış. Aslında bu da bir meraktır, gözünün arkada kalması da. Melek tarotunda da hava dörtlüsünü açtı. Yani hava dörtlüsü de dinlenmeyi temsil eder. Kılıç beşlisinden bir önceki karttır kılıç dörtlüsü. Yani benim burada anladığım ve hissettiğim, hani olası geleceği de söylüyoruz ya, evet demiş ki bu kişi, o da işte akıllı, ben de akıllıyım. Ama hani öyleyse böyle ben de yoluma bakarım. Umursamam da, yani Joker kartı öyle de bir karttır. Ben yoluma bakarım deyip yaşadığı süreç boyunca da aklının sizde kaldığını fark etme noktasında. İşte olası geleceğe de bakıyoruz ya, şimdi hava dörtlüsü dinlenme, düşünmedir. Hani arkasında, gözünün arkada kaldığını onun da fark ettiği bir süreçte diyebiliriz. Hani ben bunu bunu dedim, böyle de yoluma baktım ama galiba benim aklım orada kaldı. Fark ettiği bir dönemde diyebiliriz. Ama bunun sonrası için burada bir şey söylemedi. Bunu düşündüğü, bunu fark ettiği bir dönemde demem mümkün olur. Okuyalım. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Dediğim gibi yani ben yoluma bakarım demiş bu kişi. Sizi merak etmemek için de uğraşmış, yoluna da bakmış bir süreliğine ama aklı, gözü arkada kalmış ve bunu şu an düşündüğü, benim gözüm işte arkada mı kaldı, merak etmemek için uğraştım ama galiba ediyorumu yaşadığı bir süreçte diyebilirim. Ama sonrası için burada bana bir şey söylemedi açıkçası. Bilmiyorum, onu da sonraki videolarda belki görürüz sizler için. İki tane de konuşturma kartı seçmiştik. Bakalım ne diyecek. Bendeki seni gözlerimden okuyabilirsin dedi. Seni sevebilmeyi çok isterdim dedi.
Dediğim gibi burada iki tarafta biraz dik başlı davranmış olabilir. Çünkü söylediğim gibi öyleyse böyle, o da yoluna gider, ben de giderim. Böyle karakterleriz gibi bir yol izlenmiş. Yani seni sevebilmeyi çok isterdim söylediğim şekilde alabilirsiniz. Anlattığım şekilde sonuç olarak gitme taraftarı ya da birbirinden uzak kalma ve merak edecek duruma gelme taraftarı olunmuş bir ya da karşılıklı bir kişi ya da karşılıklı olarak. O yüzden de sevebilmeyi çok isterdim demiş. Belki de sevemediği için, belki hiç kimseyi sevemediği için gitmeyi tercih eden taraflardınız. Bendeki seni de gözlerimden okuyabilirsin demiş. Dediğim gibi şu an bir farkındalığı yaşıyor olabilir. Hani kaçtığı şeylerden aslında kaçamadığını fark ettiği bir dönemi yaşıyor olabilir. Belki sevebildiğini fark ettiği bir dönemi yaşıyordur. Bilmiyorum hikayenize göre. O yüzden yani şurada çıkan konuşma kartlarına göre de hani yine de güzel şeyler olabilir bu deste içinde diyebilirim. Çünkü bir şeyler düşünülüyor en azından, merak olarak olmasa da olur muydu acabalar düşünülüyor en azından diyebilirim ikinci deste içinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.